Simple Evens isimli yetmiş yedinci sorudan hepinize merhaba arkadaşlar. Sorumuz kısa olacak. Hemen sorunun açıklamasını geçiyorum. Bize arkadaşlar bir sayı parametresi veriliyor. Bizden istenen şey ise şu. Bu sayıyı oluşturan bütün değerlerin çift olup olmadığını kontrol etmemiz bizden isteniyor. Eğer sayıyı oluşturan bütün değerler, bütün rakamlar çiftse yazacağımız fonksiyonun true, aksi halde ise false dönmemiz bizden istenen şey arkadaşlar. Hemen şimdi sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Bize verilen ilk parametre arkadaşlar dört milyon altı yüz iki bin iki yüz yirmi beş. Şimdi bunu zaten gördüğümüz zaman burada bir beş var. Hem sayının tek hem de e, bu rakamı, bu sayıyı oluşturan değerlerin içerisinde bir tane tek olduğu için bu değerin bizim yazacağımız fonksiyon tarafından false verilmesi isteniyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben ilk önce dışarıda bir tane e, result isminde değişken tanımlayacağım ve bunun ben direktman true olarak vereceğim arkadaşlar. Sonrasında ise e, geleceğim bu number içerisinde bize verilen sayı içerisinde for each döngüsüyle beraber gezeceğim ve her bir rakamın e, tek mi çift mi olup olmadığını kontrol edeceğim arkadaşlar. Bunun için de for each döngüsünü bu sayının üzerinde uygulayabilmek için bu sayıyı arkadaşlar bir array'e dönüştürmem gerekiyor. Bunun için hemen geliyorum. İlk önce string yapıyorum elim bize verilen sayıyı. Ondan sonra da bunu split metodu ile array'e çeviriyorum. Artık üzerinde for each uygulayabilir vaziyete geldi arkadaşlar. Hemen içerisindeki fonksiyonu yazdım. Bu değere de n dedim arkadaşlar. Diyorum ki basit bir şekilde eğer n'in iki ile bölümünden kalan sıfır değilse o zaman yukarıdaki result değişkenini false yapıyorum. Eğer iki ile bölünen sıfırsa arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyorum. Çünkü zaten result true vaziyette. Bunu bu şekilde yaptığım zaman arkadaşlar buradaki e, parametre olarak verilen basamaklar içerisinde sayının basamakları yüz basamaklı bir sayı dahi olsa içlerinden sadece bir tanesi tek olsa dahi bizim buradaki result'ımız false'a bir kere dönecek ve bir daha sonrasında true'ya dönmeyecek arkadaşlar. Ee, burada return değerinde result yapalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar false değerini aldık. Bu bizim parametremiz içindi. Ek iki tane daha burada ben parametre buldum. Onları da sizinle paylaşayım. Gördüğünüz gibi ikinci parametrede arkadaşlar herhangi bir şekilde tek basamak, yani tek bas tek olan bir sayı yok. Burasının true, burasının içerisinde yine üç, e, şurada beş var arkadaşlar. Bunun yine false dönmesi gerekiyor. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi false, true, false.
Ee, bu sorudan bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sizi de zorlayacağını düşünmüyorum. Burada oluşturduğunuz döngü yerine for döngüsü kullanabilirsiniz. For döngüsünün yerine while döngüsü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani while deyip de burada içerideki değeri e, sıfır nokta bir ile çarpıp o değeri e, aşağı yuvarladığınızda e, ve her seferinde o sıfır ile bir, sıfır bir ile çarptığınız değeri de yine iki ile bölmeye çalıştığınızda arkadaşlar yine buna benzer bir sonuca ulaşabilirsiniz. Ee, yine her zamanki gibi soruyla alakalı aklınızda takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın. Ayrıca beğenerek videoyu ve de bize e, kanalımıza abone olarak destek olmak isterseniz de aşağıdaki kırmızı tuşlara basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.